istiyorum. Şimdi Pınar Fidan hanımefendinin bilmediği iki şey var bence. Bunlardan birincisi mizahı bilmiyor. Çünkü mizahın en önemli şeyi akıl gerektirir. Hanımefendi de bu eksik. Mizah antik Yunan'dan beri insanların bir savunma sanatıdır. İnsanların kendini ifade etme sanatıdır. Ezilen tarafın elinde bir silahtır. İnsanları, onurlarını, değerlerini rencide edici bir mizah anlayışı yoktur. İkincisi Aleviliği bilmiyor. E, tüm bu açıklamaların üzerine kendisinin Alevi olduğunu söylemiş. Ama Alevi olmak bir Alevi anne babadan doğmak anlamına gelmiyor. Siz bu yolun, bu felsefenin artık nasıl tanımlarsanız, bu inancın değerlerini bilmezseniz yanlış yorumlarsınız. Yani bir iki insan da e, güldürebilmek adına yapılan bu eyleme biz mizah değil, şaklabanlık diyoruz. Şimdi konuşmasının satır başlarından ben bir takım şeyler çıkardım. Diyor ki e, Alevi hiçbir şey yapmadan cennete gidecek. Şimdi Alevi Bektaşi inancında zaten cennet, cehennem bu dünyadadır. Biz buna devriye inancı diyoruz. <clears throat> Bu inanç şunu kapsıyor. Cennet, cehennem bu dünyada olması ile ilgili söyleyeceklerimiz şunlar. Alevilikte iki tane önemli kavram var. Bunlardan birisi insanı kamil, yani kamil insan olmak. İkincisi edeptir. Bunun için de e, bize bu dünya yeterlidir. İnsanı kamil, kamil insan olmak ne demek? Bu şu demek. Kendisini bilen alim insan olmak demektir. Bunun e, içeriğini şöyle e, zenginleştirebiliriz. Kamil insan e, bilimi, sevgiyi, doğayı kendine rehber eden insandır. Hak, adalet, eşitlik arayan insandır. yetmiş iki millete bir nazarla bakan bir insandır. Ki burada zaten ırkçılığa ters düşer. Hanımefendinin yaptığı ırkçılıktır. Ee, kadın erkek ayrımı yoktur <clears throat> bu sürekte. Bu ne demektir? Can vardır. Alevi Bektaş süreğinde. Bir daha tekrar ediyorum. Kadın, erkek, hayvan, bitki yoktur. Can vardır. Onun için can değerlidir. İkinci e, söylemimizde edep. Bu da eline, beline, diline e, hakim olmaktır. Bunların hepsi vahdeti mevcut e, inancına çıkar. Yani evrenle insanı birleştiren bir inançtır. İnsan haktadır. Hak insandadır. Zaten e, dikkat edersek aşk ile e, sözlüğü çok kullanılır. Aşk ile sözcüğü. Bu şu demektir aslında. Ben özümden sözüme bağlıyım demektir.
Eller önce kalbe götürülür, sonra dudaklara götürülür, sonra başa, oradan tekrar kemere indirilir. Burada kalpte Tanrı vardır. E, belde de yol, ikrar vardır. Bu bizim edebimizdir. Bunun için e, ahlaklı olmak için cennet cehenneme ihtiyaç yoktur. Biraz önce söylediğimiz gibi Kabe insanın gönlüdür. Tanrı oradadır. Tanrı insanı kendi ışığından, nurundan yaratmıştır. Onun için zaten Alevilikte insana niyaz edilir. Taşıdığı öz itibariyle. Şimdi onun için cennet cehennem buradadır. Ahlaklı, doğru ilkeli yaşarsanız herhangi bir ibadet etmenize gerek yoktur. Zaten yapılabilecek en büyük ibadet insanadır. Bu da dürüstlükle gerçekleşir. Hanımefendi. İki. Demişsiniz ki <clears throat> cemevlerine işte saldırı olur. Zaten cemevinde şey yoktur. Kimse yoktur. Saldıran daha çoktur. Bu da sizin tarihi bir yanılgınızdır. Bir kere cemevleri, e, yani cem zaten kelime anlamı birlik, toplanmak anlamında gelir. E, cem, birlik, beraberlik, dayanışma ve muhabbet edilen yerdir. Oraya girene de can denir. Bir kere Alevilikte bireysel ibadet yoktur. Cemevlerin boş olması gibi bir ihtimal de yoktur. Zaten ibadet toplu yapılır. Biraz önce de söylediğimiz gibi kadın erkek ibadet birlikte olur. Bu çok az inanç sisteminde vardır. Ve bunun e, temelinde de kadın erkek eşitliği dayanır. Ve biz buna can diyoruz. E, diğer bir söz, o zaten hiç e, kaldırılabilecek bir söz değil. İşte zaten en fazla otele takılıp yakarlar. Bunun üzerine mizah yapılmaz. E, otelde yanan insanlar, Alevilerin verdiği katliamlar tarihsel süreçten beri çok yoğun bir şekilde e, katledilmişlerdir. Ve orada insan ölmüştür. Bunun üzerinden mizah yapılmaz. E, şimdi bu hanımefendiyi tabii affedeceklerdir. Hoşgörüden ben de işte kelimeleri seçerek kullanmak istiyorum. E, kendi vicdanına biz bırakıyoruz. İnsanlığın öğrensin.